Merhaba arkadaşlar, bugün Yeni Tarz Yayınları'nın 6. denemesinin fen bilimleri kısmını çözeceğiz. Birinci sorumuzda iki bezelye bitkisinin çaprazlanması sonucu çiçek rengi ve şekli ile ilgili oluşan yavruların fenotip oranı grafiklerde gösterilmiştir. Mor çiçek, beyaz çiçeğe, yuvarlak tohum, buruşuk tohuma baskındır. Buna göre çıkarımlarından hangileri yanlıştır demiş. Öncelikle grafiklerimizden bezelyelerimizin genotiplerini çıkaralım. İlk grafiğimde fenotip oranı %100 mor çıkmış. O zaman genotipte iki tane ihtimalim var. Ya ikisi de saf ve baskın olan bezelyeleri çaprazlamışımdır. Ya da biri saf baskın, diğeri melez olan bezelyeyi çaprazlamışımdır. İkinci grafik tohum şeklinde %50'ye %50 olduğu için fenotip oranım çaprazladığım bezelyelerin genotipi bu şekilde olmak zorunda. Öncülere bakıyorum. Çaprazlanan bireylerden biri homozigot mor renkli çiçeğe sahip olabilir. Evet, olabilir. Çaprazlanan bireylerden biri buruşuk tohum şekline sahip olabilir. Evet, olabilir. Tohum şekli bakımından heterozigot iki bezelye çaprazlanmış olabilir. Eğer heterozigot iki bezelye çaprazlanmış tohum şeklimin %75 yuvarlak çıkması gerekiyordu. O yüzden bu öncülümle yanlış. Doğru cevabım ne olacak? B şıkkı. İkinci sorumuzda aşağıdaki kaplara eşit miktarda besin çözeltisi ve aynı sayıda farklı tür canlılar konulmuştur. Verilen kaplarla ilgili çıkarımlardan hangileri yanlıştır demiş. Birinci kabıma bakıyorum. Birinci kabımda bira mayası ve üzüm suyu var. Bira mayası etil alkol fermentasyonu yapıyordu. İkinci kabımda yoğurt bakterisi ve süt var. Yoğurt bakterisi de laktik asit fermentasyonu yapıyordu. İkisi de ne? Oksijensiz solunum. Bir, kaplar kapalı olduğu için K kabındaki canlılar ölür. Şimdi oksijene ihtiyaçları olmadığı için solunum yaparken kaplar kapalı olsa da canlılarım yaşamaya devam eder. O yüzden bir yanlış. L kabından gaz çıkışı görülür. Laktik asit solunumu sonucunda gaz çıkışı olmaz. Etil alkol solunumu sonucunda da karbondioksit gazı açığa çıkıyordu. O yüzden ikinci öncülüm de yanlış. Her iki kapta da besin miktarından azalma olur. Evet, doğru. Solunum yapmak için besin enzimlerle parçalamaları gerekiyor. O yüzden doğru cevabı A şıkkı.
Üçüncü soru. Aşağıda bir insana ait iki farklı besin zinciri verilmiştir. Verilen K ve L besin zincirlerinde bulunan insanlar ve marullar özdeştir. Buna göre K ve L besin zincirleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. K besin zincirinde insana aktarılan enerji oranı L besin zincirinden fazladır. Evet, bu öncülüm doğru. Besin zincirimde enerji oranım her basamakta %10 azalarak gidiyordu. Burada sadece tek basamak olduğundan burada enerji daha fazla aktarılır. Toprağa atılan kimyasal bir maddenin insan vücudunda bulma oranı L besin zincirinde daha fazladır. Evet, besin zincirimde de besin piramidimde de yukarılara doğru çıktıkça aktarılan zehir miktarı artıyordu. İnsan K besin zincirinde birinci tüketici, L besin zincirinde ikinci tüketicidir. Evet, burada direkt otla beslendiği için birinci tüketici, burada koyun yediği için ikinci tüketici. Doğru cevabım D şıkkı. Dördüncü sorum. Seher öğretmen sınıfa dişli çark modeli getirmiş ve öğrencileri ile birlikte dişli çark modeli üzerinde uygulamalar yapmaya başlamıştır. Seher öğretmen Z dişlisini iki yönde çevirdiğinde öğrencilerinden diğer dişlilerin ve cisimlerin hareket yönleri ilgili yorumlar yapmalarını istemiştir. Buna göre hangi öğrencilerin yorumları doğrudur? Öncelikle bakıyorum. Z dişlisini iki yönünde çevirirsem dişliler birbirine perçinli dişliler ters yöne döneceği için X iki yönünde dönerse K yukarıya çıkar, Y bir yönünde dönerse L aşağıya iner, Z de iki yönünde dönerse M de aşağıya iner. Buna göre cevaplandıracağım. Emre, M cismi yukarı doğru hareket edecektir demiş. Hayır, yanlış. Biz aşağı doğru hareket ettiğini bulduk. Enes, Y dişlisi bir yönünde, L cismi aşağı yönde hareket edecektir. Bakıyorum. Evet, Y bir yönünde, L aşağıya doğru gidiyor. Bu da doğru. X dişlisi iki yönünde, K cismi aşağı yönde hareket edecektir. X dişlisi evet iki yönde gidiyor ama K cismi ne olacak? Yukarı doğru çıkacaktı. O yüzden bu yanlış. Cevabım ne olacak? Yalnız Enes.
Beşinci sorum. Açık hava basıncının büyüklüğünü keşfeden kişi İtalyan bilim insanı Torricelli'dir. Torricelli deniz seviyesinde 0 santigrat derecede yaklaşık 1 metrelik cam boruyu tamamen civa ile doldurup baş parmağıyla borunun açık olan ucunu kapatarak boruyu ters çevirmiş ve içi civa dolu olan kabın içerisine daldırmıştır. Cam borudaki civa seviyesi 76 santim yükseklikte dengede kalmıştır. Ela ortamda farklı özellikte borular kullanarak yapmak istemişlerdir ve aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlamışlardır. Ela, Emir ve Emre hazırladıkları deney düzeneklerinin sonucunda civa seviyelerinin baştaki duruma göre nasıl değişeceği konusunda tahminde bulunmuşlardır. Buna göre öğrencilerin yaptığı aşağıdaki tahminlerden hangisi doğrudur? Açık hava basıncında deneyde kullanılan borunun uzunluğu, genişliği ya da şekli açık hava basıncına etki etmediği için civa hep 76 santimde yükselecekti. O yüzden borunun yatay olarak yerleştirilmesi, daha geniş bir boru kullanılması ya da daha ince bir boru kullanılması ne yapmaz? Yüksekliği değiştirmez. O yüzden cevabımın ne olması gerekiyor? C şıkkı. Altıncı sorum. Farklı besin maddeleriyle beslenen aynı tür arılarda gözlenen değişim ile ilgili aşağıdaki posteri sınıfa getiren öğretmen öğrencilerinden bu duruma benzer örnekler vermelerini istemiştir. Buna göre öğrencilerin verdiği örneklerden hangisi yanlıştır denilmiş. Arıların polenle ya da arı sütüyle beslenip farklı özellikle arılar oluşması olayına ne diyordum? Modifikasyon. Yani soruda bize demiş ki aşağıdakilerden hangisi modifikasyon örneği değildir? Spor yapan kişilerin güçlü kol ve bacak kaslarına sahip olması modifikasyondu. Bukalemunların bulundukları ortama göre renk değiştirmeleri neydi? Adaptasyondu. Bitkilerin çiçek renginin toprağa demiş zaten. Beslenme biçimine göre farklı kilolara sahip olması da neydi? Modifikasyondu. O yüzden cevabım ne olacak? B şıkkı.
Yedinci sorum. Özdeş dinamometrelere asılan X, Y ve Z cisimleri şekildeki gibi dengededir. X, Y ve Z cisimleri kullanılarak aşağıdaki makara sistemleri hazırlanıyor. Buna göre hazırlanan makara sistemlerinin hangisinde X, Y ve Z cisimleri dengede kalabilir demiş. Öncelikle dinamometredeki değerlere göre bu cisimlerimize bir değer verebiliriz. X dinamometrenin bir kısmını dışarıya çıkardığı için X'e 10 Newton ağırlık diyebilirim. Y'de iki parçası dışarıya çıkmış. Y'ye 20 diyebilirim. Z'de 4 parçası dışarıda. O yüzden Z'ye 40 diyeceğim. Bakıyorum ilk düzeneğimde X'imin ağırlığı 10'du. Z'ninki 40'tı. Bu sabit makara düzeneği olduğu için dengede kalabilmesi için karşılıklı ağırlıkların aynı olması gerekiyor. Biri 10, biri 40 olduğu için ilk düzeneğim ne olmaz? Dengede kalamaz. İkinci düzeneğime geliyorum. Y'ye 20 demiştim. Yukarıdaki ipler 10-10 paylaşacak. X'in ağırlığı da 10 olduğu için ne olabilir? Bu düzenek dengede kalabilir. Üçüncü düzeneğime bakıyorum. Z'nin ağırlığına 40 demiştim. Yukarıdaki ipler bu ağırlığı 20-20 bölüşecek. Diğer ipler de 10-10 bölüşecek. Bu tarafta da X olduğu için dengede kalabilir. Yani hangi düzeneklerim? 2 ve 3 düzeneğim ne oluyor? Dengede kalabiliyor. 8. etkilidir. Bir canlının belirli bir ortamda üremesini ve yaşamasını kolaylaştıran kalıtsal özelliklerin tümüne adaptasyon denir. Adaptasyonlar kalıtsaldır. Adaptasyon ile ilgili yaptığı araştırmada verilen bir özellik olduğunu söyleyemez. Peygamber devesi böceğinin üstünde dolaştığı yapraklarla aynı renk ve şekilde olması, evet bu bir adaptasyon örneğidir. Canlının yaşamı. Çiçeklerinin sıcaklığa bağlı olarak beyaz ve kırmızı renkli olması, bu benim için neydi? Bir modifikasyon örneğiydi. Develerin su ihtiyacı adaptasyon örneği. Kutup ayılarının geniş ayaklı ve beyaz postlu olmaları da adaptasyon örneği. Cevabım ne olacak? B şıkkı.
Dokuzuncu soru. Aşağıdaki düzeneklerde cam fanus içerisinde bulunan yeşil bir bitkiyle kelebek canlısının farklı sıcaklık ortamlarında yaşamları gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru olabilir? Düzeneklerdeki bağımsız değişken ortam sıcaklığıdır demiş. Bağımsız değişkenim iki düzenekte farklılık var. O yüzden bu doğrudur. Bu deney bitkinin sıcaklığa bağlı olarak fotosentez hızını ölçmek için yapılmıştır. Sıcaklık dışında geri kalan her şey aynı olduğu için evet bu deneyi yapabilirim. Kontrol edilen değişkenim deneyde sabit tutulan değişkende. Evet, sıcaklık dışındaki değişkenlerim ne olacak? Kontrol. Soru. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği sonucu 21 Aralık, 21 Haziran, 21 Mart ve 23 Eylül gibi mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihler oluşur. Mevsimlerin başlama tarihlerinde dünyanın güneşe göre konumları ve bu konumlar arasındaki süreler K, L, M ve N harfleriyle gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. K ve N aralıklarında kuzey yarımkürede gündüz süresi uzamaktadır. Şimdi bakıyorum. 21 Aralık tarihinde kuzey yarımkürede ne yaşanıyordu? Kış benim için en uzun geceydi. 21 Aralık neydi? En uzun gündüz. Bu tarihler arasında K ve N'de ne olması lazım? En uzun geceden en uzun gündüze gidebilmek için gündüz sürelerinin uzaması lazım. O yüzden birinci öncülüm doğru. M ve L aralığında kuzey yarımkürede gece süresi kısalmaktadır. Hayır, tam tersi, en uzun gündüzden en uzun geceye doğru gittiğim için gece süresinin uzaması gerekiyor. İki yanlış. N aralığında kuzey yarımkürede gündüz süresi uzarken gece süresi kısalmaktadır. Evet doğru. En uzun geceden 21 Mart'a doğru gündüz süresi uzarken gece süresi kısalır. Bu da doğru. Cevabım C şıkkı. 11. soru. Asit ve bazların ayraçlarından bazıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Kaplarda bulunan asit ve baz oldukları bilinen X, Y, Z ve T sıvılarına ayraçla X sıvısı kırmızıya, Y sıvısı sarıya dönüşüyormuş. O zaman yukarıdaki metil oranj ayracına bakarak X sıvısı kırmızıya dönüşüne göre asit, Y sıvısı sarıya dönüşüne göre baz diyebilirim. Z ve T sıvılarına damlatılan ayraçla renk değişiminin olmadığı görülüyormuş. Renk değişimi olmayan ayracın fenolftalein, renk değişimi olmaması da bunların asit olduğunu gösteriyor. Yapılan deneye göre hangi sonuçlara kesinlikle ulaşılabilir? Z ve T sıvılarının pH değerleri 0-7 arasındadır. Evet, ikisi de asit olduğu için pH değerleri 0-7 arasında. X ve Y sıvılarına metil oranj damlatılmıştır. Evet, metil oranj damlatılmış. Doğru. T kabındaki sıvının pH değeri X kabındaki sıvının pH değerinden büyüktür demiş. İkisi de asit olduğu için şu anda elimdeki verilerle pH değerlerini karşılaştıramam. O yüzden buna yanlış diyorum. Cevabım B şıkkı. 12. soru. İklim 25-30 yıl boyunca görülen hava olaylarının ortalamasıdır. İklim kesin sonuç belirtirken hava olayları değişkendir demiş. Bazı illerdeki hava olayları ilgili aşağıdaki ifadeler verilmiştir. Buna göre illerden hangisine ait yanlış bir ifade kullanılmıştır? Bursa, 15 santigrat derece bulutlu, ikindi saatlerinde yağmur bekleniyor demiş. Tabii kesinlikle yok. 10 santigrat derece Trabzon parçalı bulutlu, sabah saatlerinde sağanak yağış olacak. Burada bir kesinlik ifadesi var. İzmir 17 santigrat derece bulutlu, kuvvetli yağış bekleniyor. Yine burada işte o yüzden içinde kesinlik ifadesi bulunmaması gerekiyor. Trabzon'a ait cümlede kesinlik ifadesi bulunduğu için yanlış bir ifade kullanılmıştır diyeceğim. Cevabım C şıkkı olacak. 13. soru. Yukarıda bir klonlama şeması vermiş. Yapılan işleme göre verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Y faresinin DNA'sı ile T faresinin DNA'sı aynıdır demiş. T faresi klonlanmış canlım. Kimi klonluyorum? Kimin çekirdek hücresini, yani kimin DNA hücresini aldıysam o canlıyı klonluyorumdur. Bakıyorum. Y faresi benim burada çekirdek hücresini aldığım için klonlanan canlım. Doğal olarak ne olacak? Y faresi ve T faresi birbirinin DNA olarak aynısı olacak. Birinci şıkkım doğru. T faresi X faresinin klonlanmış halidir. Hayır, Y faresinin DNA'sını aldığım için Y faresinin klonlanmış halidir. 2 yanlış. 3. Z ve T farelerinin nükleotit dizilişleri birbirinin aynısıdır. Hayır değildir. Bu da yanlış. Cevabım ne? Denizli.
14. soru. Elementler metaller, yarı metaller ve ametaller olmak üzere 3 gruba ayrılır. Yukarıdaki görselde periyodik tabloya ait bir kesit verilmiştir. Tabloya göre verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Silisyum buradaki yarı metallerim. Bu doğru. 6 tane metal bulunmaktadır. Şu kısımda metallerim vardı. Tablonun bu kısmında 5 tane metal var. O yüzden bu yanlış. 10 tane metal bulunmaktadır. Tablonun şu kısmı ve şuradaki hidrojen neydi benim? Ametalimdi. Sayıyorum. 11 tane ametalim var. O yüzden bu da yanlış. Cevabım A şıkkı. 15. soru. Aynı zemin üzerinde bulunan K, L ve M cisimlerine ait temas yüzeyleri ile cisimlerin ağırlıklarını gösteren grafik aşağıdaki gibi veriliyor. Ayrıca K, L ve M cisimlerini kullanarak aşağıdaki düzenekleri oluşturuyor. Buna göre oluşturan düzeneklerin zemine yaptıkları basınçlar arasındaki ilişki nasıldır demiş. Şimdi bakıyorum. Öncelikle katı basıncımın formülü neydi? Ağırlık bölü yüzey alanıydı. Birinci ve ikinci düzeneğimi bir karşılaştıralım. İkisinde de K cismi var. Bana grafikte L ve M cisimlerin ağırlıklarını aynı vermiş. Yani ne demek? Birinci ve ikinci düzeneğin toplam ağırlığı aynı. Neye göre karşılaştıracağım? Yüzey alanına göre. Birinci düzeneğin yüzey alanı, ikinci düzeneğin yüzey alanına göre daha az olduğu için P1'in yaptığı basınç P2'nin yaptığı basınçtan büyüktür. İkinci ve üçüncü düzeneği karşılaştırırsam. Yine K cisimleri aynı, L ve M'nin ağırlıkları da aynı olduğu için ağırlığım aynı. Yine yüzey alanına bakacağım. M'nin temas yüzeyi daha az olduğundan ne olacak? P2'nin basıncı P3'ten daha büyük oluyorum. Zaten aynı cisimler var. Yani toplam ağırlık yine aynı. Yüzey alanına bakacağım. Birinci düzeneğimin yüzey alanı daha az olduğu için birinci düzeneğimin basıncı üçüncü düzeneğimden daha fazla olur. Yani basıncı en fazla olan P1, basıncı en az olan P3 olacak. Cevabım A şıkkı.
16. soru. Öz ısılar maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Başlangıç sıcaklıkları aynı, eşit kütleli demiş. X, Y ve Z sıvıları ısıtıldığında sıcaklık zaman grafikleri yukarıdaki gibi çiziliyor. Grafiğe göre X, Y ve Z maddeleri ile ilgili yorumlardan hangileri doğrudur demiş. Öncelikle bir öz ısı karşılaştırması yapalım. Grafikten hepsi aynı sıcaklıkta başlamış. Bakıyorum. Son sıcaklığa ne kadar sürede ulaşmışlar? Z sıvısı 4 dakikada 30 dereceye ulaşmış. Demek ki ne olmuş? Daha çabuk ısınmış. Bu Z sıvısının öz ısısının küçük olduğunu gösterir. Z sıvısından sonra X sıvısı ulaşmış. En son ulaşan kim? Yani en geç ısınan kim? Y sıvısı. O yüzden Y sıvısının öz ısısı en büyüktür diyebilirim. X, Y ve Z maddeleri aynı cins maddelerdir. Eğer aynı cins madde olsalar da eşit kütleli oldukları için aynı sürede ulaşmaları gerekiyordu aynı sıcaklığa. O yüzden bu yanlış. X'in öz ısısı Y'den büyük. Z'nin öz ısısı verdim. X, Y ve Z maddelerinin sıcaklık değişimleri aynıdır. Evet, doğru. Sıfırdan başlamışlar. Hepsi 30'a çıkmış. Sıcaklık değişimleri aynı. Cevabım B şıkkı. 17. soru. Aşağıdaki şemada bazı yapılara ait şekiller gösterilmiştir. Bu yapılarla ilgili hangisi söylenemez demiş. 4 numaralı yapı DNA ve protein kılıfının birleşmesiyle oluşur. Benim bu yapımın adı neydi? Kromozom. Bakıyorum. 4 numaralı yapım kromozomu temsil ediyor. Evet, doğru. 1 ve 5 numaralı yapılar sayısı bir DNA molekülünde eşit sayıda bulunur. 1 ve 5 deoksiriboz şekeri ve fosfat. Her nükleotit için ikisinden de birer tane kullanıldığından evet eşit sayıda bulunur. 3 numaralı yapı canlının karakterlerinin ortaya çıkmasını sağlar. Bu benim için neydi? Gen. Bakıyorum 3 numaralı yapıda evet DNA'nın bir parçasını göstermiş. Bu da geni temsil ediyor. Bu şıkkım da doğru. 6 numaralı yapı kesinlikle 2 numaralı yapıda bulunur. 2 numaralı yapı timin organik bazım. Hayır, tam tersi olacak burada. 2 numaralı yapı yani organik bazımın DNA'nın içinde bulunması gerekiyor. O yüzden cevabım ne olacak? D şıkkı.
Esnek balon suda serbest bırakıldığında görseldeki gibi aşağıya doğru hareket etmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Derinlik arttığından balona etki eden basınç artar. Benim sıvı basıncımın formülü P eşittir derinlik çarpı yoğunluk çarpı yer çekimiydi. Evet, balon aşağıya indikçe üzerindeki su miktarı arttığından yükseklik artacak, derinlik artacak, yani basıncım ne olur? Artar. Balonun hacmi azalır. Evet, balon aşağıya indikçe üzerindeki basınç artacağından balonu sıkıştırıp hacmini azaltır. Balonun içindeki gaz basıncı azalır demiş. Şimdi gaz basıncı balonun içindeki gaz moleküllerinin balonun çeperlerine yaptığı basınç. Balon aşağıya indikçe hacmi azalacağından içerideki gaz daha fazla çepere çarpacağından aslında gaz basıncım ne olur? Artar. O yüzden üçüncü öncülüm yanlış, cevabım A şıkkı. 19. sorum. Bir bitkide gerçekleşen yaşamsal faaliyetler aşağıdaki şema üzerinde gösterilmiştir demiş. Buna göre şema ile ilgili yargılarından hangisi doğrudur? Kloroplast fotosentez ile besin ve oksijen üretir. Evet, doğru. Oksijenli solunum mitokondride gerçekleşir ve enerji üretir. Bu da doğru. Bu şema oksijen ve karbon döngüsünü şematize etmektedir. Bu şıkkım da doğru. Çünkü oksijen döngüm neden oluşuyordu? Bitkisi oksijeni solunumla atmosferden alması. Zaten karbon döngümün temelinde de ne vardı? Karbondioksit. Canlılar solunumla atmosfere karbondioksit veriyordu. Bitkiler fotosentezle bu karbondioksit alıyordu. O yüzden üçüncü öncülüm de doğru. Cevap Denizli. 20. soru. Kaynama noktaları farklı olan K ve L sıvıları eşit miktarda alınarak özdeş ısıtıcılarla kaynayıncaya kadar ısıtılıyor. K ve L sıvılarının kaynamaya başlama süreleri azaltılmak isteniyor demiş. Buna göre değişimlerinden hangileri her iki kap içinde yapılabilir?
Isıtıcı sayısını arttırmak. Isıtıcı sayısını arttırırsanız daha fazla ısı vermiş olursunuz. Evet, kaynama süreleri kısalır. Kaplara aynı cins sıvıdan eklemek. Kaplara aynı cins sıvıdan eklemek kütleyi arttıracağı için kaynama süresini uzatır. Kaplara bir miktar tuz eklemek. Tuz saf maddelerin yoğunluğunu değiştirir. Yoğunluğu değiştiren maddelerin kaynama noktaları yükselebilir. O yüzden bu şıkkım da işe yaramaz. Doğru cevabım ne olacak? A şıkkı.